Sevgili yay burçları, ay burcu yay, yükselen burcu yay olan dostlarım, bakalım on yedi yirmi üç Nisan dönemi sizleri neler bekliyor? Bir perşembeden bir perşembeye beraber olacağız gene. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Perşembe Jüpiter günüdür ve bizlerin daha fazla duaya, ritüele yönelmemiz gereken günlerden birisidir. Böyle yaptığımızda daha başarılı olacağımızı gösteriyor. Şimdi şöyle bir bakalım genel dokusu nedir? Gökyüzü ne durumda? Bakalım. Evet. Gökyüzüne şöyle bir baktığımda.
Hoş geldiniz. Bir şey alır mısınız?
Evet.
Bir çay.
Çay.
Kart geçiyor değil mi abi?
Geçiyor.
Güneş Koç burcunda ilerlerken Neptün'ün sıfır derecede Koç burcunda olması sevgili yay burçlarına yurt dışı ve aynı zamanda şehirler arası seyahat konusunda son derece açık yol bırakıyor. Yani yollarınız, uzun yollarınız, e, yurt dışı işleriniz, konsolosluk işleriniz önünüzde bekliyor arkadaşlar. Tüm yay burçları hem kısa hem uzun yollar yaparaktan hem de evlilik hayatlarını düzene sokaraktan blokelerini çözecekler. Sizin çözümünüz bu hafta yollarda. Aynı zamanda kendinizle ilgili düzenlemeleri hayata geçirdiğinizi görüyorum. Güçleneceğiniz bir hafta. Ne yönden güçleneceksiniz? Dışarıya kendinizi güçlü göstermek adına, dedikoduları susturmak adına güçlüsünüz. Bakalım arkadaşlar. Şöyle. Eril enerji çok güçlü. Yani karşı cinsle olan ilişkiniz, yay burcu hanımları, karşı cinsle olan ilişkinizde tüm sorunların gittiğini görüyorum. Evet. Aynı zamanda telepatik yönden çok güçlüsünüz. İstediğinizi elde etme, istediğiniz olaylara ulaşma. Bunlar çok açık ve net olarak geldi sevgili yay burcu arkadaşlarım.
Ve çift karakterli burçlar dediğimiz Venüs Balık burcunda, yani çift karakterli burçlar Balık, İkizler, Başak ve Yay burçları biliyorsunuz. Dört tane çift karakterli burcumuz var. Venüs Balık burcunda, ondan sonra Satürn yirmi altı derecede Balık burcunda. Venüs ve Satürn'ün kavuşumu barış ve mutluluk rüzgarları estirecek sizin hayatınızda dostlarım. Yine Kuzey Ay düğümü yirmi altı derece Balık burcunda. Satürn'le Kuzey Ay düğümünün kavuşumu bazı olaylarda sizi yerinizde saydırabilir. Meslek konusunda ve evin tadilatı, tamiratı, ev taşınma işlerinde size bloke yapabilir. Bu bir kadar değil, üzerine üzerine gideceğiz. Ev taşınmakta sorunlarımız varsa e, ne yapacağız? Üstüne gideceğiz. Daha iyi bir yer aramaya çalışacağız. İşte sorunlarımız varsa iş arkadaşlarımızla e, daha iyi geçim etmenin yollarını deneyebiliriz. İşimizden memnun değilsek iş akdi sözleşmesini tekrar edebiliriz ya da yeni bir işe yönelebiliriz. Bunlar sizin başarınızı ileri safhalara taşıyacaktır arkadaşlar. Detaylarla boğuşmaktan bıkmadınız mı? Yay burçları. İnce ve anlamsız ayrıntılar canını sıkmıyor mu? Lütfen artık birisi veya birileri sana ya göz kulak olsun ya da birileri senin işine yardım etsin. Çok fazla detaylarla boğuşmaktan işine kendini veremez oldun. Satürn'ün işte yirmi altı derecede Balık burcunda olması işleri Arap saçına döndürmüş. Çözüm yolu üretmek zorundasınız. Evet, insanlardan, toplumdan kendini kısıtladın, çok fazla çalıştın. Dediğim gibi durmayı bilmedin. Çünkü dediğim gibi detaylarla çok fazla yoruldun. Artık hizmet sektöründe veya çalışmada ilerlemek istiyorsan yardım etmelerini iste. Ailenden, insanlardan sana yardım etmeni, etmelerini iste. Ancak bu şekilde e, üretken e, ve başarılı olabilirsin. Arkadaşlar, sadece iş alanında değil, özel hayatınızda değil, bir de hastane kapısı açıldı. Bir tedavi gören birisi olabilir.
Yani hastane hizmeti veya sizi etkileyen bağımsız olaylar, sizi psikolojik anlamda etkileyen, sağlık anlamında etkileyen bazı olayları detaylandırmak isteyeceksiniz arkadaşlar. <coughs> Enerjiniz dar ve sıkı anlamda ama sürekli akan bir enerji görüyorum. Bıkmadan, usanmadan, bıkmadan, usanmadan devam ederseniz başarıyı yakalarsınız sevgili yay burçları. Sağlam, sıkı bir beraberlik kurabilirsin. Nikah ahdi sözleşmesi olabilir. Bu dönemde tanıştığın birisiyle evliliğe hazırlanabilirsin sevgili dostum. Aynı zamanda ikizler burçlarıyla olan tüm problemlerini çözdüğünü görüyorum. Evlilik hayatınla ilgili de iki problem var. Bu da çözülecek arkadaşlar. Kutlamaların var ve e, arkandan iş çeviren birilerinin deşifre olduğunu göreceksin. O yüzden duygusal davranma ve şu afirmasyonu yap lütfen. Gerçekler çalışsın, çalış, çalış, çalış. Bu hem altıncı hissini kuvvetlendirecek hem de olaylara şahit olanlar ve bazı olayların meydana gelmesi sebep olanlar deşifre olacak. Yay burçları. Dediğim gibi ikizlerle aranızı düzelteceksiniz. Evlilik sorunları gidecek. Aslan burçlarıyla güç mücadelesine girişmiş olabilirsin. Ya da yani işveren gibi, patron gibi bir figür çıkıyor, baba gibi bir figür çıkıyor. Onlarla bazı sorunlar var, bazı sürtüşmeler var. Yeni başlangıçlar yapman her bakımdan sana iyilik getirecektir. Arkadaşlar bu hafta şöyle bir baktığımda artık ay küçülen ay pozisyonunda olduğu için ee, Şiron Koç burcundan tüm kapıları açacak diyor. Ee, özellikle duygusal hayatla ilgili, evlatlarınızla ilgili tüm sorunlarınızı çözdüğünüzü görüyorum. Taşınma işlerini biraz erteleyin dediğim gibi zihin bulanıklığı veriyor. Biraz Satürnyen bir döngü. Yani zaman çalışıyor, Kronos çalışıyor. Zamanı çalıştırın ve zaman bana en güzel evi getirsin, zaman bana en güzel işi getirsin gibi. Kronos çalış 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 diyebilirsin. Zamanı çalıştırdığında En kısa sürede en doğru zamanda doğru insan karşına çıkacaktır. Hem duygusal bazda ya da doğru bir ev önüne çıkacaktır. Satın alabilirsin, kiralayabilirsin. Bu tür şeyler sana zamanı çalıştıracaktır. Duygularına karşı gelmeden düzgün kararlarla ilerlediğini görüyorum. Ve aynı zamanda Merküryen bir gökyüzü var arkadaşlar. Bakınız. Evet. Merkür Koç burcunda ve Güneş Koç burcunda ilerlerken e, size zihinsel anlamda güçlülük veriyor. Doğru karar verme, doğru adım atma. Tüm engeller ortadan kalkıyor yay burçları. Her konuda. Ailevi konuda, evlatlarınızla ilgili konuda, evlilik konusunda bence bu son on gün, yani önümüzdeki on gün, son on gün derken sanki yanlış söyledim. Yani önümüzdeki on gün içinde yeni başlangıçlar için, hayallerin gerçekleşmesi için güzel bir dönem, değerlendirin derim. Ya Rakip zikrini veriyorum. üç yüz on ikidir tekrar sayısı. Her şeyi gözeten, mürakabesini yapan demektir. Sevgili yüce yaratıcımız sizi her türlü gözetlesin, mürakabanızı yapsın. Yani önünüze çıkan tüm engelleri kaldırsın ya da sizinle uğraşan insanları bertaraf etsin. Sizden uzaklaştırsın inşallah. Ya Rakip üç yüz on iki arkadaşlar. Seviyorum sizi. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.